Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipte kalın dostlar. Dostlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi. Yine posta güvercinlerimizin işi bitti. Mükemmel bir hava var şu anda arkadaşlar. Ben de başlattığım, yani başlatmaya çalıştığım çakmaklı yavruyu şöyle hadi bismillah dürtelim. Evet beyler. Durun bakalım. Geçen seyrettiniz. Daha yeni yeni bir şeyler yapmaya başlamıştı. Bakalım. Arkadaşlar kuş 7-8 dakikadır havada. Bakınız geniş geniş geçmeye başladı, gezmeye başladı. Bakınız nerede beyler. Görüyor musunuz? Bakalım altına biraz kuş serelim ne olacak. Maşallah arkadaşlar. Vallahi geldi. Arkadaşlar kuşun çıktığı yere bakın. Bakın kuşları gördü. Attı. Evet. Aferin. Güzel gezinmeye başladı ama işte ürkütücü yerlerde uçuyor beyler. Ayağımın dibine kadar da indi. Maşallah. Evet beyler. Çakmaklı 10-15 dakika uçurdum. Şimdi de miskide sıra. Geçen söyledim. Oo, ben söylemeden kalkacak herhalde. Bak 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 bak. Bunlar bu sene aldığım ilk iki yavru beyler. Evet. Miski de taklalı taklalı kalkmaya başladı. Bakalım bu ne yapar?
Ben size dedim. Posta kuşlarımın işi bitti mi? Saatte el verdiği sürece havada kuşlarımı uçuruyorum arkadaşlar. Bakın bakalım. Görüşelim. Arkadaşlar miski çok heyecanlı uçuyor. Vallahi nerelere gitti bin. Bakın nerede. Kuşmuş yok yerde. Görüyor musunuz nerelerden çıkıp geliyor hayvan? Bak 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 bak. Aman. Evet, bunları başlatmaya uğraşıyorum ama burada en önemlisi yer eğitimi beyler. Aferin. Tek tük tek tük başladık. Bakınız çatıya bir yeltenirse biliyorsunuz zaten daha altını doldurmadılar. Çatıya attırırsanız iş sakat oluyor. O yüzden yer eğitimini ince zamanı iyi tespit edip veya hissedip arkadaşlar kuş altına sereceğiniz. Şu anda ellemiyorum ama işte dovan Allah korusun, bakın nerelerde uçuyor hayvan. Hani kuş kendini böyle ciğer yapması lazım. Ama ben maalesef asla yaptıramıyorum böyle. Hemen başımıza bir işler geliyor. O yüzden altına hemen kuş seriyorum. Normalde bu kuş böyle. Bakın kuşmuş yok. Attığı yere bakın. Evet. Aynı anne boz gibi atmaya başladı beyler. Çalışması lazım ama işte ürkütüyor. Çünkü orada şakırdadıkça o kilisenin oradan o nalet görüyor bunu. Bakın nereye çıktı. O yüzden altına dedim ya kuş serip hemen açılmasını engelliyorum ama gene açılıyor bakın. Gitti. Gördünüz mü beyler? Başımıza bir iş almayalım ya. Akşam akşam. Hayvan tam sökmeye başladı. Bakınız. Allah korusun. Bak iki ağacın arasından nasıl geliyor beyler. Bakın bakın. Bakın. Akşam üzerine doğru uçuruyorum ki. Hava da çok güzel maşallah. İşte rahat böyle bıraksa arkadaşlar. Böyle gezinse, kendini ciğerini yapsa ondan sonra seyrine doyum olmuyor bunların. Ama maşallah görüyorsunuz bakın. Bu çok daha geniş uçuyor beyler. Neyse bakalım beyler. Bu arada kümes içini göstereyim. Lamba bağladım buraya. Beyaz. Gördünüz mü? Kuşlar 10 numara oldu. Şu uçan çakmaklı bakınız. O da bile tüyde. Arkadaşlar şöyle bir çıkaralım. Kuşu aşağı alalım. Çünkü benim aklıma gelen başıma gelir. Bakalım nerede? Kuş. Vallahi nerede arkadaş? Ta nerede bakın beyler. Jet gibi gidiyor bakın. Postalı gibi gidiyor, görüyor musunuz? Aa maşallah çok açıldı ya.
Uuu, posta gibi dümdüz gidiyor. Gitti bak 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 bak. Arkadaşlar görüyor musunuz? O kadar zoom'u yaptım. Kuşları çıkardım. Vallahi gitti. Kilisenin oralarda beyler. Oradan inşallah gelir. Gel. Ağaçlardan göremiyorum ki arkadaşlar artık. Nerede kuş? Ha geliyor. Gel. Come. Bak. Gel. Evet. Sesimi duydu. Maşallah sana koçum. Anne boz gibi uçuyor beyler aynı. Gel. Bakın. Vallahi bir şey ellemezse inşallah hep beraber seyrederiz dostlar. Vallahi billahi pırıltıya da bakmıyor. Çok pis gidiyor beyler ya. Aman aman Allah korusun. Gel. Bak. Bak. Ağaçların arasından görünürse bilmiyorum. Ağaçlar uzadı beyler, artık önümü görmüyorum vallahi. Kuş ne yapsın? Maşallah güzel başlayacaklar ama. Nereye gitti ya? Abiler çok manyak uçuyor bakın. Gel. Ta nerede biliyor musunuz? Robin'in evin üstünde. Yemin ederim. Bakın. Vallahi buraya doğru kaptırıp geliyor. Kaptırdı. Kaptırdı beyler. Görebiliyor musunuz? Bakın uzakta. Hadi. Gel. Beyler işte böyle ürkütüyor beni. Gel. Gel oğlum. Yapacak bir şey yok. Aha bir tane posta geliyor vallahi, gidiyor, düz gidiyor beyler. Bizimki nereye gitti? Bu çok geniş uçuyor beyler ya. Bakın nerede? Tam ağacın üst noktasına bakın. Yaklaştırıyorum. Evet. Gel. Ha gördü, gördü. Vallahi yerde kuşları gördü. Gel, gel oğlum. Gel. Kapatmak istemiyorum inene kadar. Gel, gel oğlum. Gene gitti. Allah.
Abiler ya. Vallahi billahi abiler ya. Dur. İnsan kuş uçururken bu kadar tedirgin olur mu? İşte bunlar da böyle. Bak geldi. Gel oğlum, fazla açılma. Fazla açılma. <laughs> Gördünüz mü beyler? Tabii daha altını doldurmadı ama maşallah var. Allah'ıma çok şükür. Evet dostlar. Gene böyle yavaş yavaş eğleniyoruz. Ama dediğim gibi de uçurmaya başladık yavruları. Bir de şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şu koca erkeği kaldıracağım arkadaşlar. Bakın kaç yaşında kuş, kart. Bir de bunu kaldıralım. Ondan sonra bakalım neler olur. Sırayla beyler. Hepsini yavaş yavaş kaldırmaya deneyeceğiz. Aman siz kalkmayın. Hadi bakalım koca oğlan. Sarı boncuk. Kalk bakayım. Eyvah. Telek attı. Beyler gördünüz mü? Dün çakmaklıya ekeği kaldırdım. İki yavrudan sonra da bugün de gök ekeği kaldırdım. İnşallah şarjımız yetişir. Gel. Evet. Şunlara yem alalım. Gel. Durun beyler, yem alalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben oyun bakınız inen miski bu. Çakmaklı biraz altını doldurmaya başladı fakat miski daha altı boş. Yani altı boş derken yavru boş ha. Yanlış anlamayın. Ama çok güzel, iyi yolda. Maşallah var. Evet. Oyun kuşu videosu deyip deyip arkadaşlar bekleyenler seyretsinler. Elimizde ne varsa ben uçurmaya çalışıyorum. Erken bittiği için posta güvercinler işimiz. Ne yapıyoruz bu sefer? Bunları uçurmaya çalışıyoruz. Vallahi ben zevk alarak yapıyorum. Zevk alarak uçuruyorum. Tabii bakınız kuş alçak geziyor. Şöyle göstereyim dostlar. Bakalım bir kere girerse seyrederiz. Gördünüz mü dostlar? Çakmaklı eke uçurduğum, geçen kaldırdım size, YouTube'da paylaştım. Bakalım bunları da göreceksiniz. Bakalım bunlar ne olacak? İki kardeş. Onları da uçuracağız inşallah. Zaman gelsin. Bakınız şu uçurduğum çakmaklı. Şu öndeki bakın kara çakmaklı. Sarı boncuklu. Oh! Oho! Abi zor kaldırdı kuş kendini be. Gördünüz mü? İdman yemeye başlıyorlar arkadaşlar. Ama maşallah. Bakınız. Nereden girdi? Oynamadı.
Vallahi ağaçlar nasıl engel gördünüz mü? He? Açılmaya başladı kuş bakın. Evet, yükselmeye de başladı. Gel. Zevkimizi böyle gideriyoruz beyler. Gel bakayım. Gel gel gel. Oo. Ulan çok pis geldiydi ha. Gel. Gel miskin gel. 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 Come on. Fuu, tersledi. Beyler sırf size göstermek için kaldırdım kuşağı. Gördünüz değil mi? Yoksa ben videoyu kapatacaktım iki yavruyla. Çok sert. Güçlü bir kuş. Vallahi alçaktan alçaktan geliyor beyler iki ağaçların arasından. İnşallah belediye bu ağaçları budar. Yoksa bizim işimiz zor beyler ya. Geldi. Gördünüz mü? Arkadaşlar antrenman yerse neler olacağını görürüz beyler. Gel, gel bakayım miskin. Gel. Gel hadi. Gel, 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 gel. Beyler şarj bitmeden şu videoda bitse. Gel oğlum. Nerede? Ta nerede? Evet. Gezmeye başladı arkadaşlar. Alçak alçak uçan kuş. Gördünüz mü? Gel bakayım. Gel. Gel. Gel hadi. Gel. Bakın. Aferin. Arkadaşlar kalas gibi gördünüz mü? Maşallah. Yeter abiler. Evet dostlar. Bugün de yavaş yavaş şöyle tıkırdamaya başladık. İnşallah yavruların ilerleyişlerini ve diğer ekelerimizin uçuşlarını gösteririm arkadaşlar. Bakınız maşallah bu temin uçan miskimiz. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Bakın kuşa. Görüyor musunuz? Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.